Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün klozetle ilgili önemli bir sorunu sizlerle çözmeye çalışıyoruz. Şurada sifon düğmesi var arkadaşlar. Şöyle basıyoruz, basıyoruz. Herhangi bir su gelmiyor arkadaşlar. Yani sıkıntı büyük. Bunu nasıl çözebilirsiniz? Evet, bazen bu kapaktan da olabilir. Bazen olmayabilir. Burası gevşek olmuş olabilir. Yani neden büyük? Şurası sağlam şu anda, bakın. Çalışıyor. Bizim sorunumuz e, nereden kaynaklanıyor? Bakın şurasını görüyorsunuz arkadaşlar. Bakın. Yalama yapmış burası. Şura basma yeri aşağı gitmiş. E, şu düğmeye, şu düğmeye basınca normalde buna yetişmesi lazım. Yetişmediği için e, arada boşluk kalıyor. O yüzden sifona basılmıyor. Öncelikle bakıyoruz. Sifonumuz çalışıyor mu çalışmıyor mu? Bakın basıyorum. Evet. Şu an sifon çalışıyor. Görüyorsunuz. Şu an su gidiyor. Sifonumuzda su gidiyor. Bakın. Yani sifonumuz çalışıyor. Bu yetişiyor, yetişmiyor. Sıkıntı burada arkadaşlar. Şimdi bunu çözmeye çalışacağız. Burası yalama yapmış. Burası aşağı gidiyor. Onun için burayı çözeceğiz arkadaşlar. Öncelikle burayı komple çıkarıyorum. Şu şekilde. Evet arkadaşlar, buranın yuvası yalama yaptığı için diş tutmuyor arkadaşlar. Burayı çıkarıyoruz. Hı. Evet. Parçaları çıkarıyoruz. Şimdi burayı bir dolgu maddesi koyacağız buraya ki buraya yapıştırabilsin. Mümkün olduğunda buraya kuru olması lazım. Evet, şimdi burayı bu şekilde yapalım. Evet arkadaşlar, burada sürpriz bir yapıştırıcımız var. İran yapıştırıcısı diye geçiyor. Bir tanesi yapıştırıcıdır, bir tanesi sertleştiricidir. Bu ikisini birbirine karıştıracağız. İnşallah beş dakikada tamam diyor, bakın. Bununla bu sorunu çözeceğiz. Evet, şu şekilde iki tane böyle şeyimiz var. Kapağı kapalı açıyoruz. Şu şekilde. Evet, az bir şey yapıyoruz zaten. Bu az bir şey yeterli olabilir. Şöyle. Şimdi mavisinden de alıyoruz. Evet. Biraz da bundan. Burada bunun karıştırıcısı var. Birbirine karıştırıyoruz. Epoksi gibi bir şey oluyor arkadaşlar.
Evet. Şöyle karıştıktan sonra beş dakikada kuruyor arkadaşlar. Bunu hızlıca yapmamız lazım. Evet, bunu kaldırıyoruz. Şu şekilde şuraya biraz yediriyoruz. Bakın şuraya. Epoksimizi yediriyoruz. Evet, şimdi bu çubuğumuzu takıyoruz. Şimdi bu kuruyunca bunu taş gibi sıkacak arkadaşlar. Ondan sonra bir daha aynı sorunu vermeyecektir. Evet, şimdi bunun ayarını önce yapalım. Çalışıp çalışmadığını. Daha sonra sıkacağız. Deniyoruz şu anda. Yetişmiyor. Biraz daha yukarı çekmemiz lazım. Şimdi tekrar deniyoruz. Evet. Biraz daha. Evet arkadaşlar, bakın şu anda çalıştı. Evet arkadaşlar, şimdi buranın etrafına da biraz yedireceğiz ki iyice sağlam bir şey olsun. Karıştırdık. Şimdi şöyle yedireceğiz yalama olan yere. Şimdi bu tek satılmıyor. Bunun için yeni bir sifon almanız lazım, mekanizması. Onun için basit yöntemlerle bu işleri yapıyoruz inşallah. Şimdi ayarımızı yaptık. İyice sıkıyoruz. Şu şekilde.
Şu sıktık. Tamam. Şimdi bu şekilde beş dakika sonra işlem tamamdır. Evet, şimdi kapağını kapatıyoruz. Şöyle basıyoruz, bakalım olmuş mu? Evet, çalışıyoruz. Fazla kullanmadan arkadaşlar beş dakika sonra kuruduktan sonra istediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Umarım beğendiniz arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı, beğenip paylaşmayı, yorum atmayı unutmayın. İyi günler, kolay gelsin diyorum. Bay bay.